Bugün okuldan kaçma part ikideyiz. İlkokul, ortaokul ve lise. Üniversiteyi unutmayalım. Onları yapacağız. Ve başlayalım. Hmm, kanka ya şu okuldan kaçmak istiyorum ya. Gel kaçak şu okuldan. Üf, olur mu? Manyak mısın ne okuldan kaçması, öğretmen şurada. Kanka sıkıldım şu okuldan. Kanka sabret, okulların kapanmasına dört gün kaldı zaten. Ya öf kanka bana ne ya? Sabredemem işte. Üf, şu okuldan kaçmak istiyorum. Dört gün kaldıysa şimdi tatilde değil miyiz? Niye okula geldik o zaman gel. Yani tatilleri saymıyorum öyle. <laughs> Bugün dört Nisan'dayız. Şaka şaka. Ya gelmişti. Üf, kaçak ya. Hmm, kanka seninle küstüm o zaman. Tamam tamam kaçıyoruz. Batak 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 batak. Lan biraz. Ben de gidebilir miyim hocam? He, gidebilirsin çocuğum. Ve bu dersimiz de sona ermiştir. Kanka çak. Hadi gel kaçak şu okuldan. Kanka orada birisinin bisikleti var. Ve kaçtık kanka, gel sen de. Orada öğretmen var mı diye. Lan nöbetçi köpek var. Ve kaçtım okuldan ananı. Geliyorum ben de kanka. Ortaokul. Hocam tuvaletim geldi, gidebilir miyim? İşte bu gidebilirsin oğlum, git git. İşte bu dersimiz de sona ermiştir. Hocam benim de tuvaletim geldi, gidebilir miyim? Gidebilirsin, git git. O sırada Meryem. Bunlar ne yapıyor böyle? Öğretmenim benim de tuvaletim geldi, gidebilir miyim? Gidebilirsin, git. Allah Allah, ne yapıyor bunlar? <gasps> Lan siz okuldan mı kaçıyorsunuz? Hocam! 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 Bunlar okuldan kaç... Annem o sınıfa girdim. Neyse zaten bedendeymiş. Hocam bunlar okuldan kaçıyor. Tuvaletim geldi dediler. <gasps> Öyle mi? Hemen gelin buraya siz. Oğlum ne yapıyorsun? Niye kaçıyorsun? Hocam şey... Ee, şey, şey hocam... Ee, Ee, ka- şey kanka kaçacaktık. Kaç! Hoca geldi. Ve liseye geçtik. Çocuklar öğle arasındayız. Yemeklerinizi açabilirsiniz. Yemeklerinizi yedikten sonra teneffüse çıkacaksınız arkadaşlar. İsteyen yemeğini yesin, isteyen yemesin. Karnınız toktur diye düşünüyorum. Çünkü ee, bugün ikinci dersten derste zaten yedik yemeğimizi. Bugün erken yedik. Ee, zaten üç ders sürdü. Ee, bence acıkmışsınızdır yani üç saat sürdü. Hocam ben teneffüse gideceğim. Ben yemek mi yemeyeceğim. Niye kanka? Otur yemek yiyelim beraber konuşuruz sınıfta. Hayır kanka öyle değil. Okuldan kaçarız ya. Ha, tamam tamam. Hadi çıkalım ya biz de. Evet kanka çıkak bence de. Getirsene bir Yusuf. Neyse kanka gel kaçak. Lan. Lan çocuk var bizi görüyor. Öğretmeni şikayet edecek. Bunlar delirmiş, kafayı yemiş ya, okuldan kaçıyorlar resmen. Hocam, hocam, hocam. E, şurada şey birileri var, liseye gidiyorlar galiba. Bilmiyorum da. Okuldan kaçıyorlar. Nasıl okuldan kaçıyorlar? Gel göster çocuğa. <gasps> Allah sizin belanızı versin. Lan. Kanka hoca geldi ya. Öf. Yine mi ortaokulda da aynı şey olmuştu. Keşke ilkokulda olsam ya. İlkokulda ne güzel öğretmenler bizi şey yapmıyordu. Teneffüste niye çıktık ya? Öf ya. Ya sen de git ya şuradan. Biz okuldan kaçacağız. Zaten yarın tatil. Ve üniversite. Oğlum bu da nasıl telefonsa ya. Bu ne, okul telefonu bu mu yani? Bir git ya, bu nasıl telefon? Öf. Hocam benim tuvaletim geldi, gidebilir miyim? Gidebilirsin, gidebilirsin. Hocam benim de tuvaletim geldi, gidebilir miyim? Gidebilirsin, gidebilirsin. Bunların tuvaleti niye geldi? Hocam ben de tuvaletim geldi, gidebilir miyim? Gidebilirsin. Hmm, ne yapıyor ki bunlar?
Nerede bunlar? Ben gerçekten tuvaletlere gelmiş. Benim de tuvaletim yok, boşuna çıktı. Neyse ben okuldan kaçayım bugün ya. <laughs> Vay ya. Hey, ben nöbetçi köpek var. Şey, e, abi ben şey e, şey Hey, geldim öğretmenim ben ya. Ah, okulda uyumam gerekiyor benim, hemen uyumam gerekiyor. Üç saat sonra. Ne ya? Hı? Lan? Lan okuldan gitmişler. Lan okul bitmiş. Hiç kimsenin çantası yok. Dur saat kaç lan? Şuradan bakayım. Lan. Lan saat daha bir ama. Niye gittiler ki? Pardon bir diyorum. Lan saat dört olmuş. Hay Allah'ım yarabbim, o dört olmuş. Niye ben uyudum ki okulda? Okuldan kaçacaktım bir de ya. Öf ya öf. Neyse. Zaten okul bitmiş. Okuldan kaçma vaktim geldi demek. Lan okuldan kaçmamışlar. Ha, ay, pardon okul bitmemiş. Bedendeler. Dur gizlice ben de çıkayım şuradan. Okuldan kaçayım. Uy. Ve bugünkü videomuzda bu kadar. Aşağıdan abone olmayı unutma. Ve görüşürüz. Aman be sen de bir git ya. Öf. Kanka ama ben bir şey yapmıyorum ya. Öf. Ya kanka bir git sen de ama. Görüşürüz.